iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı mısır ekim yılı hayırlı uğurlu olsun dileğiyle. Arkadaşlar L G denememiz var. otuz bir altı yüz kırk iki ve her zamanki ektiğimiz geçen sene deneme, bu sene asıl bomba olan M on yedi G on yedi tohumumuz var. Ayarlamalar, ufak detaylar yapılıyor. Önce L G ile başlayacağız. yirmi beş dekarlık tarlamıza L G'yi ekeceğiz. Yaklaşık bir altı dekar falan yer ekeceğini düşünüyorum. Ondan sonra M on yedi ile devam edeceğiz. Hem de zaten elli bin adet tohum var. M on yedi öyle de bunda da öyle mi? Bunda kaç varmış? Bunda kaç varmış? Hepsi elli bin var değil mi? İyi. Şimdi elli bin adetle kaç dekar yer ekeceğimizi de göreceğiz. Uydu sayesinde. Ekimimizi de Sveaverken'le yap-, yapıyoruz. Kral, memnun musun Sveaverken'le?
Oo, ateş ediyor.
Ya Atakan Bey de aradı bugün. Hani hala
Selam iletseydin kendisine.
ilettim. Memnun musunuz, herhangi bir sıkıntı var mı diye de aradılar, sordular sağ olsunlar.
Ferhat müdürümün bayramını kutlamadık.
Hemen ara da bu.
Vallahi yanlış ettik.
Bitmedi hala bayram.
Hala bayram.
Bismillah dedik, Allah rast getirsin. Tohumu da hiç görmedim, bir bakacağım.
Alt tarafları kapalı da.
Kapalı. İlaçlı tohum M on yedi de çift pançolu. Herhangi bir küfü yok. Yarası beresi yok. Sanki bir tık tohum yapısı ince gibi. Göreceğiz. Şaft tamam, gergiler tamam. Buslar tamam. Arka derinlikleri de tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. A B'yi seçeceğiz. En güzel şey tekerlerin ince olması oldu. Tekerler kalınken iş sıkıntıydı. Şu anda te- tekerler mısır izine denk gelmeyecek. Tohum da açık kalmayacak.
Arkadaşlar şu anda tarlayı kaydettik. A noktasını seçtik. B noktasını seçiyoruz. Bundan sonraki ilaçlamamızı da, gübrelememizi de, çapamızı da buna göre yapacağız. Sınırımızı kaydediyoruz. Çapayı yaparken de zaten elli dört elli ile yapacağız. Çok güzel de bir çapa olacak inşallah. SVEAVERKEN sayesinde.
Sen benim dediğimi sen benim dediğimi şimdi anladın.
Sen biraz sol yap. Anladım ben senin dediğini de. Arkadaki ize de baktığın zaman hafif sol yapman lazım.
Tam önemli değil. B noktası sınır yarısı. Bura mı? İyi mi böyle? İyi mi böyle?
Sen de bak. Hafif biraz kaysan mı? Sen bir dön de öyle bak. Ekipman genişliğimizi dört yirmiye girdik. Altı sıralı mısır ekimi üzeri.
Şöyle mi?
Düzelt. Tamam.
B seçiyor.
B seç. B noktası. Kaydet. İsmi şey yaz. Çorak mısır yaz. Büyük de yaz. Büyük yaz. Şey. Büyük çorak olduğu belli olsun. Büyük valide de. Kaydet. Kaydedildi. dört yirmi mısır çorak sınırımız yok olarak seçildi. Bismillah dedik. Görevi başlattık. Boyamayı yapacağız. Bir tohum ne kadar yere gideceğini göreceğiz. Polat gitmiş herhalde.
Yapacak bir şey yok.
Sen devam et o zaman. Sen, sen bir çalıştır, ben bir tekeri döndüreyim. Tohumu gördük. Tohumu gördük. Tohumu gördük. Tohumu gördük. Tohumu gördük. Tohumu gördük.
Kim sıkacak bunu? Ben tutmam lazım.
Ses.
Olmuyor dayı, olmuyor.
Güzel oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Dayıcım, senle de bir konuşma yapalım.
Yapalım.
Mısırcı sensin yani.
Ben ağır konuşurum.
<laughs> Memleketin mısırcısı sensin. Bu seneki mısır ne olur dayı?
bir lira.
Sılajı bir lira yaptık. Daha neyi ne yaptık?
Altı lira oldu.
Sılaja bir lira az değil mi ya? Hiç mi ekmek? Ne bak ya?
Altı ton altı bin lira. On altı, on altı.
Arkadaşlar yarım saat süren ayarlamalarımızın ardından hafif bir eğriliğimiz vardı şurada. Tek çekerde gittiği için, ince teker traktör olduğu için kaymayı çok yapıyor. Şu anda herhangi bir eğriliğimiz yok. Makinamızda bir kayma hatası vardı. Onu ayarladık. Traktörün çiğnediği izler hafif çukur. Fakat en azından mısır attığımız izlere bir zararı yok. O yüzden çok güzel. Şu anda yetmiş santim geliyor. Geri döndüğünde de yetmiş santim geliyorsa çok iyi. Arkadaşlar ektiği sıranın hemen arkasından bir tane açtık. Sıfır düzeltme. Metreyle ölçüyoruz. on altı buçuk, on altı, on altı, on altı. Mesela ileriyi açmamışım. Hani bu sanki ayarlamışım gibi oldu. Şu metreyi on altıya ayarlayalım hemen. Şu anda metre on altıda ayarlı. Şurada tohum olması lazım. Hemen izimizi koyduk. Şurayı açıyoruz. Oo, çok iyi. Şurada tohum var. Şimdi metreyi hemen on altı santime koyduk. İzimiz şurada. Şurada bir tohum olması lazım. Tam şurada. Tohum atmadık, tabii atmadık.
Burada bir yerde olman lazım, hadi. Aynen, elimizle ittik. Şurada bir santim sapmış. Şurada bir tane daha olması lazım. Elimizle ittik, gördünüz. on altı. Mükemmel ekim yapıyor şu anda. Hani ben bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Videoda doğaçlama gerçekleşti. Çok güzel. Maşallah. O şekilde biterse tadından yenmez. Drone'umuzu getirdik. Bir de drone uçuralım. Rüzgar var ama. Aa, tıkanan gözlere hemen bakalım. Geri geri gelirken tıkanma yapabiliyor. Kaldır. Tıkanmamış ama. Tıkanmamış ama biz temizleyelim yine de. Biraz var çünkü. Güzel. Tıkanma yok. on altı santim. Net. Net. Net dediğime inanmıyor. Gülüyor da. Videoda videoda izleyince o da görecek. Bakacağım, dur. Şurayı bir daha ölçelim. Tamam bu ya, yetmiş santim. Daha ölçmeye gerek yok. Huylu hata vermez. Allah'ın izniyle. Tohumumuza bakalım. L G tohumla ekimimize devam ediyoruz. Bitmek üzere burası. Burası da bitmek üzere. Gidiyorum, bitiyor. Sıra mı sayayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz çarpı tarlanın boyu. Yok, otuz çarpı yetmiş. Sonra tarlanın boyu. Hemen onu ayarlayalım. Kaç adet düştüğünü bilelim. Arkadaşlar videoda da söylemiş olayım. Tarlanın buradan bu tarafı L G. otuz sıra var net. Saydık. İçeri otuz sıra buradan biçtireceğiz. otuz sıra buradan biçtireceğiz. Aynı tarla, aynı uygulamaları yaptık. Aynı suyu, aynı gübreyi vereceğiz.
Sonuçta göreceğiz hangisinin daha iyi vereceğini. E, net olarak bir paketi beş buçuk dekar yere uygulamış olduk. Uydudan da doğruladım. Kendi saydığım sırayı da metrekare olarak buldum. İkisi de eşit. Yaklaşık dokuz bin iki yüz civarı bir bitki var. O da on beş buçuk santime geliyor. on beş buçuk on altı santime denk geliyor. Çok iyi. Sılaca da gider. Daneye de gider. Ekim sıklığımızı da gördüğünüz güzel. Ayarlayamadığım tek şey çiftleme. Çiftlemeyi net olarak göremiyorum. Ama atına, atana baktığımız zaman çiftlemede de bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bir tane burada var. Bir tane burada var. Metre burada olsaydı yine on altı santimde mi diye bakardık. Bir tane burada var. Hani sıra genişliği gayet güzel. Bir tane burada var. Şurada. Gömememiş burada. Daha önceden teker izine denk gelmiş. Büyük ihtimal kürüm vururken falan teker izine denk geldiği içindir. Ekimimizdeki tek sıkıntı burası altmış beş geliyor. Diğer sıra yetmiş geliyor. beş santimlik hata payı da önemli değil. Çapa yaparken herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Yaşamayız tabii. Niye yaşayalım? beş santim, iki buçuk bu tarafa kaydırsan, iki buçuk bu tarafa kaydırsan, iki buçukluk bir hata payı var. Merdane vururuz. Sonra yağışları bekleriz. Merdaneyi vururuz. İlacını atarız. Yağışları bekleriz. Şuraya bakalım. Burası da mı teker izine denk geliyor? Yok. Burası çok güzel. Bu iz güzel mesela. Bu iz güzel. Bu iz bir ara teker izine denk geliyordu. Hala geliyor. Ama açıkta tohum kalmaz. Bunların hepsi beraber biter. Yani bu kadar taban gübresine de bu tarla simsiyah çıkması lazım. O görüntüye bayılıyorum zaten. Ekime devam edelim. M on yediye geçiş yaptık. <clears throat> Sadece L G denememiz var tarlamızda. Ondan sonra geri kalan her yerini M on yedi ekiyoruz. M on yedi G on yediden de geçen sene biliyorsunuz iki ton aldık. <clears throat> Bozalım dediğimiz tarladan, tarla seyrek, bitim güzel olmamış. Babam burayı bozalım dedi. Ben bozmaya gerek yok dedim. Muhtarım da gitmiş bakmış. O da demiş bozmana gerek yok hani. Ekmişsin o kadar. Hani seyrek olduğu için babam biraz aldattı. Sonunda biçer bir girdi tarlaya. Hani <laughs> böyle bir döküm yok. Babam biçer girer girmez dedi ki oğlum dedi bu tarla döküyor dedi. Hani verim çok iyi dedi. M on yediye ilk defa orada girdi. Ondan sonra ben zaten diğer tarlamızda, bitimin de güzel olduğu tarlada iki ton vereceğinin çağrılarını yavaş yavaş yapmaya başlamıştı. Sonunda da öyle oldu Allah'a şükür. Biz bir drone havalandıralım. Gelsin bir daha bakalım. Şöyle çizgisine de bakalım. Çizgisi de gayet güzel.
Babam artık düz gitmeye de başlamış ya. Eskiden Ramazan'a denk gelirdi. Konuşmalar birazcık daha sakin olurdu. Şimdi güzel oldu. Bayramın üçüncü günü. Allah rast getirsin diyoruz. Havalar çok güzel gidiyor, yağışlı gidiyor. Ramazan'da full yattık desem yeridir. Yine tıkanma yapmadıysa bundan sonra da Allah'ın izniyle bir problem olmaz. Arkadaşlar toprağı birazcık daha sıkıştırmak için kürünü geri yasladık. Tırmıkları neredeyse boşa çıkarttık. Teker izini kapatıyor sadece. O şekilde vuruyoruz. Burası biraz da dıkızdı. Yine dıkızlığını bozduk. Güzel oldu. Birazcık daha kuruttuk. Kuslardaki tıkanma problemini şu anda çözmüş durumda. İnşallah o şekilde de gider. Mısırımızın birisi burada. Birisi burada. Diğerini de elimizle attık büyük ihtimal. Güzel yerde tavda. İkinci uygulamada güzel oluyor. Toprağın birazcık daha oturması lazım çünkü. Bir de eleniyor, güzel oluyor. Tav çok fazla çünkü.
İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. otuz beş dekarlık arazi, otuz beş dekar kadar bir yer ektik arkadaşlar. İki parça. E, yirmi beş dekarından çok memnun olmasam da on dekarı çok güzeldi. Daha kuruydu. Tıkanma hiç yapmadı. Tohumu çok güzel attık. Tohumu on beş santim atıyoruz, net adet hesabıyla yaptık. Yaklaşık dokuz bin bitki var metrekarede. Şimdi M on yedi hem kısa çeşit, e, kısa boylu bir çeşit, hem de yaprakları uz-, dikine doğru uzadığı için hava alması kolay olur. Biraz sık ekebiliriz diye düşündük. Danelik sılaca da biçebiliriz. Hani tabii normal sılajlık kadar kilogram vermese de yedi sekiz tonu zorlayacak bir çeşit. O yüzden M on yediyi sılaca da biçebiliriz. O yüzden sık ekmemizde de öyle bir karımız var. Ne olacağını bilemiyoruz. Tanelik mi daha iyi para yapar, sılaj mı? O zaman artık hangisi gerekirse onu yaparız. on beş santim ekmediğimiz bir çeşit sıklık. Umarım iyi olur. Arkadaşlar üçüncü parçamıza geçtik. Parça parçaydı tarlalar. İki parça yer ektim. Sis sis. Çok güzel ekim oldu. Özellikle buğday tarlası vardı. Geçen sene buğday, şimdi mısır ektiğimiz bir tarla vardı. Orası daha da güzel oldu. Yeri daha bulgur gibiydi. Ee, bir de küçük bir parçamız vardı. Onu ektim. Şu anda yirmi dekarlık bir parçaya geldik. Burada daha rahat video çekebileceğim için burada başladım videoya. Polat kürümü yeni vurdu. Üzeri yeni alıyor. Fakat yine ekimimiz gayet güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Mahmut arkada takip ediyor. Videoyu da yeni altmış F P S'e geçirdim. altmış F P S'e tabii daha güzel bir çekim olduğunu fark ettim. Sıvalarken ile ekimimizi yapıyoruz. dört on beş ayarladık. dört yirmi ayarlamamız lazımdı ama büyük ihtimal, e, ağızların yerlerinde ufak tefek hatalar var. Hepsinde bir santim hata olsa beş santim hata yapar zaten. Şu saatte on yedi dekar kadar yer işliyoruz. dört kilometre hızla gidiyoruz. Genelde bu sıkı-, bu sıkıntımız her zaman olurdu, düz gitme problemimiz. Allah'a şükür uydu ile bu problemimizi çözmüş bulunmaktayız. Ben şu arkaya da bir bakayım, bir problem oluyor mu? Bir tık daha hızımızı düşürelim.
Kral ama.
Tıkandı mı?
Tıkanmış. Toplamamış ama.
Tohumu toplamamış ama arkadan tıkanmış.
Ya toplamamış kral. Tohum görükmüyor ama çamur çok ya bak. Toplanmış olabilir yani arkadan bir şey. Göre göremiyor olabilir.
Anladım. M on yedi bitti arkadaşlar. yetmiş beş yetmiş beşe geçtik. Sılaj biçecek olursak yetmiş beş yetmiş beşten de biçme önceliğine sahip olabiliriz. yetmiş beş yetmiş beş birazcık daha boy yaptığını düşünüyorum. Tabi bittikten sonra da görürüz tohumlar. Umarım sıkıntısız güzel bir bitim olur. Tek tük toplama yaptığı yerler var. Ee, çamur dolduğu yerler var. Oralara yapacak bir şeyimiz yok. Mahmut da zaten sağ olsun arkada bakıyor. üç dört sıradır da duruyor. Bir kere dur dönüyoruz. Bir kere de dur demedi. İnşallah güzel olur. Yağmur yağarsa zaten bitmeyen olmaz da. Videoyu burada bitiriyorum. Çünkü sürekli kontrol etmem lazım falan. Videoya dönüş sağlayamıyorum. En azından kapanışı güzel bir şekilde konuşarak yapalım dedim. Kaç Mahmut kaç. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bitim videosunda zaten Allah izin verirse bir, bir hafta on gün sonra sırayı dizdiği şekilde bir video çekeriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.